Merhaba, e, présent fiil çekimleri serimize başlıyoruz. Présent fiil çekimleri nasıl olacak? Her videoda size bir tane fiilin çekimini ve örnek cümlelerle kullanışlarını anlatacağım. Çünkü biliyorsunuz ki Fransızca'da bazı fiiller mesela prepozisyonlarla kullanılıyor. Bazen à oluyor, bazen de oluyor ve sizden bu, bu hakkında, bu konu hakkında çok soru geliyor. Bu konuyu hal, yani daha düzgün şekilde fiilleri kullanabilmek için sizin en önemlisi fiillerin hangi prepozisyonlarla kullanıldığını iyi bilmeniz gerekiyor. Bu videolar sayesinde de ileri seviye olsanız bile nasıl kullanıldığını öğrenmek için izleyebilirsiniz. Şimdi ilk fiilimiz regarder, izlemek fiili. Regarder. Önce çekimini görelim. Normal E R'li bir fiil olduğu için düzenli bir çekimi var. Je regarde. Tu regardes. Ne yapıyoruz? Buradaki E R'yi çıkartıyoruz ve öğrendiğimiz çekimleri koyuyoruz. E, je regarde. Tu regardes. Il regarde. Nous regardons. Evet, buradaki S okunmuyor. Fark ettiyseniz buradakiler de hiçbir şekilde okunmuyor. Je regardais, je regarde diye şey okumamanız gerekiyor. Vous regardez. Buradakinde vous regardez diye duymak istemiyorum. Vous regardez diye E gibi okumanız gerekiyor. Il, elle regarde. Onlar izliyorlar. Şimdi anlamlarına da bakalım. Ben, je, ben olduğu için ben izliyorum. Sen izliyorsun. Il erkek, elle kız, on biz, özel bir tane biz anlamı var. Onu başka bir videoda izleyeceğiz. İzliyoruz. E, il, elle izliyor. Nous regardons. Biz izliyoruz. Vous regardez. Siz izliyorsunuz. Il, elle regarde. Onlar izliyor. Burayı da genellikle okuyorsunuz. Bunlar da hiçbir şekilde okunmuyor. Yani aslında burası regarde, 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 regardons, regardez olması gerekiyor. Şimdi e, birkaç tane kullanımını görelim. Regarder en kolay fiillerden bence çünkü çok prepozisyon kullanmıyor. Mesela nous regardons la télé. Nous regardons ne demekti? İzlemek. Biz izliyoruz la télé. Yani ben bir şey izliyorum derken hiçbir şekilde à, de, en kullanmama gerek yok. Prepozisyon kullanmıyorum. Burada hiçbir şey yok. Nous regardons la télé. Nous regardons un film şeklinde kullanabilirsiniz.
Başka özne bunlardan pronom, zamir olmazsa başka bir şey olursa nasıl oluyor? Veya baktığınız şey bir eşya değil de bir insan olursa nasıl oluyor? Aynı şekilde hiçbir şekilde bir prepozisyon kullanmanıza gerek yok. La maman, anne, regarde son bébé. Anne bebeğine bakıyor. Yani birisine bakmak derken de burada bir tane prepozisyon kullanmana, kullanmanıza gerek yok. La maman regarde son bébé. Anne bebeğini izliyor. Julie me regarde cuisiner. Peki birisi benim bir şey yaptığımı izlerse, yani ikinci bir fiil kullanmamız gerekirse araya ne prepozisyonu kullanacağız? Gördüğünüz gibi burada da bir şey kullanılmadı. Julie me regarde. Julie bana bakıyor. Buradaki me bana anlamı var. Julie me regarde cuisiner. Julie benim yemek yapmamı izliyor olmuş oluyor anlamı. Evet, regarder fiili için konumuz bu kadar.